Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bu arada bu videoyu saat sabah 5.30'da çekiyorum. Bu videomuzun konusu nedir? Hemen onu anlatayım sizlere. Arkadaşlar. Buradan yani atölyemi tanıtıyorum adlı bir video çekiyorum şu anda. Bu videoda atölyemizi tanıtacağız. Zaten bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Pencere kapak yaptığımdan burada kaldı. Bunu kapak olarak kullanıyorum artık. Mecbur. Gördüğünüz gibi içini gösterecek olursam şu şekilde arkadaşlar. Buraya da biraz sonra geleceğiz. Burada arkadaşlar şöyle. Şöyle bir açayım iyice. Burada genelde benim yapıştırıcı, ondan sonra çift taraflı bant, ondan sonra bant gibi ihtiyaçlarım bulunuyor burada. Lazım olduğu zaman buradan kullanıyorum. Bunu kenara koyayım şöyle. Bu da arkadaşlar şarj aleti. Eski tipte şarj aletleri de burada mevcuttur. Düğme de var aynı zamanda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu zaten silikon tabancası. Siz bunu biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Burada dursun. Bir ara bunun incelemesi de gelir. Ama çubuğu bitti. O nasıl olacak onu bir bakarız. Bu da karga burun arkadaşlar. Hani pense de denilebilir buna. Böyle hani ne diyeyim ben size. Kabloda ek yapacağınız zaman bunu bu şekilde böyle döndürüp döndürüp halledebilirsiniz işlerinizi. Şu şekilde. Şurada bir priz de var arkadaşlar. Şöyle üçlü priz olur ya, yani tekli priz. Ondan da var. Arkadaşlar bir de burada priz de vardı. Ben bu ikili olan prizi dörtlü priz yapmış oldum arkadaşlar toplamda. Burada zaten ışığı açıp kapamak için düğme var burada. Mesela göstereyim. Şöyle. Evet. Şöyle uzak açıdan da göstereyim. Evet arkadaşlar. Burada zaten radyomuz var. Buradan da radyo dinliyoruz. Zaten bu kalemliğim arkadaşlar.
Yani burada A'dan Z'ye delici kesici aletler falan bir şeyler var burada. Bunlarla yani icat yapacağım zaman kullanıyorum. Sadece icatlarda kullanıyorum arkadaşlar. Yoksa diğer türlü kullanmıyorum. Şöyle kapatayım. Kenara atalım bunu bu şekilde. Şöyle düzenli dursun. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Gece lambasını açayım. Şu şekilde gece lambası açık. Aynı şu şekilde arkadaşlar. Bu da arkadaşlar şöyle. Şunu şöyle takınca göstereyim sizlere. Çok takmıyorum. Şurada bir ışık yandı arkadaşlar. Şuradan düğmeyi açınca da şöyle arkadaşlar. Altında şöyle ışık yanıyor. Ben buraya bir ara bir ışık döşemiştim arkadaşlar. Yani çok da yararlı aslında. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bu atölyemiz, bir terazimiz vardı. Yani terazimiz var. Teraziyle ölçtüm. Yani 13 kilo toplamda bu. Yani büyük bir başarı aslında. Yani 13 kiloluk bir atölye yapmak. Enteresan. Şimdi bir telefonumuzu buraya koyup bir kutuyu çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yani burada ne diyeyim size, silikon kalıntıları var ama bunları biz de kullanıyoruz tabi. Şöyle mesela örnek gösterecek olursam, bu benim ben şöyle metre arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu kapatalım. Bu da etiket böyle, okul etiketi ama ben bunu icatlarda kullanıyorum. Şöyle arkadaşlar eski kablo falan filan. Yani ne hurdalık gibi arkadaşlar burası şu anda. A'dan Z'ye yani ne ararsanız var burada şu anda. Kablo olsun mesela. Şöyle fiş olsun. Yani ne ararsanız var anlamında diyorum arkadaşlar. Burada avometremiz vardı arkadaşlar. Bunu bir tam bozulmuştu. Şöyle içinde pili var ama çalışmıyor. Ama ben bunu bir tamir edeceğim. Bakacağım ben bunu daha sonra. Belki bir videosunu çekebilirim. Belki diyorum arkadaşlar, yani çekemeyebilirim. Fark bilemiyorum.
Burada USB var arkadaşlar. Buradan da kullanıyoruz bunu. Voltaj gibi yerlerde. Yani arkadaşlar burada da şöyle rezistans teli var burada şu anda. Bu tel arkadaşlar hani elektrikli battaniyelerde kullanılıyor. Bir ara bunda bir halı altı ısıtma sistemi yapmıştık. Hemen ta şurada. Hatırlarsınız arkadaşlar. Ama yani bununla ben bir şimdi bu kış geliyor ya arkadaşlar. Kış için bir proje var aklımda. Onu da daha sonra anlatırım. Yani hoparlörden tut A'dan Z'ye her şey var yani. Şöyle ışığından tut. Ondan sonra yani şarj aleti falan. Full her şey dolu. Burada da zaten diğer kalemlik var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun amacı atölyemizi tanıtmak. Yani ne zamandır bir videom yoktu böyle bir video. Bununla ilgili video eski atölyemde de yoktu. Ama ben bu atölyede çekmeye karar verdim bunu. Yalnız bir şunu şöyle koyayım. Şöyle şuraya yerleştireyim kamerayı. Şunu şöyle kutumuzu yerleştireyim. Burada arkadaşlar kartonun kalan parçası kalmıştı bu şekilde bu tarafın. Ona göre yani. Bir de hoparlörde pas geçmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada yani birinci hoparlör hangisiydi? Birinci hoparlör hemen şurada arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu 4 tane hoparlörü buradan ses gidiyor arkadaşlar. Yani burada sistem kurulu şu anda. Merkezi bir sistem var burada. Yani hem burada hoparlör var. Burada da vardı. Ama ben iptal ettim. Neden iptal ettim arkadaşlar? Hoparlörün içindeki tel kopmuştu çünkü. Ama buradan bir çıkışımız var yani şöyle. Daha sonra bir hoparlör bağlayacak olursam buradan bağlayabilirim arkadaşlar. Oradan onun için buradan açık bıraktım. Şöyle arkadaşlar.
Hoparlörümüz mevcut. Şöyle arkadaşlar. Burada da var aynı şekilde. Bir. Hatta şurada da var. Burada da DVD player'ımız var bu arada. Ondan da şey olmasın. Dediğim gibi buradan aktarıyor. Kapatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu 1, 2 numaralı şekilde gidiyor bu. Üçüncü hoparlör hangisiydi ya? 3, 3, 3 nerede lan? Pardon. 1, 2, 3 buymuş arkadaşlar, pardon. Üstünde 3 yazıyor. 4. Rakam şöyle rakamlı şekilde şurada 4 yazıyor. Burada ise 5. 5. hoparlör. Normalde 6 tane vardı ama birini iptal ettik mecburdan. O yüzden bu kadar kaldı. Normalde bunun kablosu inceydi arkadaşlar. Ama ben sonradan kapattım bunu. Yani kalınlaştırdım. Bu şekilde normal elektrik kablosunu kullandım. Yani çok iyi ses veriyor açıkçası. Yani şurada priz var gördüğünüz üzere. Hani ben bunu ne yaparım? Kış ayında burada böyle halaltı ısıtma sistemi kullanırım arkadaşlar. Böyle bağdaş kurarak otururum. O yüzden yani halaltı sistemini buradan kullanmak için yani. Burada normal prizi kullanacağız arkadaşlar ama yani altta bir tane yedek olsun istedim açıkçası. Yani insana kolaylık sağlıyor bu arada. Yani ne anlatayım ben sizlere daha başka. Şurada çakmaklık var arkadaşlar. Buradan telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Ama yani bunu acil durumlarda kullanıyoruz arkadaşlar. Öyle her zırt pırt değil yani bu arada. Yanlış anlamayın. Şurada ise arkadaşlar telefon tutucumuz var. Bir hemen bir dakikalığına gösterelim. Bunu 0.5x aldığımız zaman daha yakından gösteriyor. Ama bu şekilde buradan da böyle gösteriyor arkadaşlar. Burası da arkada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu prizin koruması var burada gördüğünüz gibi. Buradan kablo bağlantısı var. Bu ışığın bağlantısı arkadaşlar. Buradan böyle geliyor. Bunlar da aşağıdaki led bağlantısının kablosu. Yani bütün bunların hepsini tek bir kablo çalıştırıyor. Buradan böyle kablosu geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan böyle geliyor geliyor.
Altında gizli arkadaşlar bu arada öyle. Geçen de kopmuştu, ezilmişti. Buraya bir tane yeni bağlantı yaptık. Buradan böyle geliyor. Buradan geliyor böyle. Buraya geliyor arkadaşlar. Buradan da tutalım. Gördüğünüz gibi bu prize geliyor. Yani elektriğimizi buradan bu şekilde alıyoruz. Yani ben size daha ne diyeyim? Yani ne göstereyim anlamında soruyorum. Arkadaşlar. Aslında daha lehim makinesi falan da var da onu ben kaldırdım şu anda. Mesela şurada sanki bunu oynadığımız zaman buradan bir ışık kapama oluyor. Hani şu şekilde. Buradan da düğme ışıklarımızı çalıştıran sistem var tabi burada. Gördüğünüz gibi buradan böyle aşağıya gidiyor. Yani aslında daha inceleyecek bir şey de var diye biliyorum. Mesela arkadaşlar bu alarm sistemi bu. Nasıl çalışıyor? Hemen onu anlatayım. Şöyle buradan bir iki tane pil alarak işimize başlıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pillerimizi aldık. Şurada gördüğünüz gibi pil yatağı var. Buradan böyle geliyor. Düğmesi geliyor zaten. Bu şekilde çalışıyor. Şöyle, pardon arkadaşlar, şöyle pilini takalım. Şöyle bir videoyu da atayım. Şu pili takayım da tekrardan devam ederiz. Evet arkadaşlar, taktık gördüğünüz gibi. Bakalım çalışacak mı? Çalışmıyor arkadaşlar. Herhalde pili bitik. Yoksa bu çalışıyor yani. Ben sadece çalışıyorum diye baktım ama çalışmıyormuş arkadaşlar. Onu öğrendik en azından. Şöyle pillerimizi atalım. Yani atölye tanıtımımız bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum herkese.